Aleykümselam tekrardan. Pardon yani iki kez çalınca görüşecektik, görüşememiştik. İyi anne de o yüzden şey yapayım dedim. Helal Hasan. Vay. Gası iyi yakalandı kafaya ya. Hasan iyi de domine ettim vallahi burayı. Vi- video aynen ya. İkinci açtığı için dikey açtı. S- sonra yataya da geçeriz. Evet Hasan. Hasan vallahi efsane kapatma orayı. Sol taraftan kimseyi geçirmiyor. Derken nazar mı değirdik? Şu duvarın arkasında Hasan. Bilmiyorum duyuyor mu da. Seslerini gerçi sen duymuyorsundur.
Helal. Kolay aldık maçı. Abi gelsin müşterisine yüksek kullanıyoruz. bin iki yüz artı prestij kasacağım da olur mu? Niye prestij zaten bin sekiz yüz civarında falan alınıyor ya. Selman iyi oynuyor. Herkes iyi oynamış gerçi ya. Main hariç. Nihat B S sana demedi ki. Abi yazdım diyeyim. Tamam Engin, ba- bakarım. Telefondaydım, bakamadım. Edgar şimdi öyle be- beşli giriyoruz abicim. Oynarken oynarız ya beraber. Japon'a üç taş çektim. <laughs> O, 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 o ne Kaan? Nihat bizim Nihat değilsin değil mi sen? Dike ya abi, telefonda böyle bir sorun yapıyor ya şey Barış. Bilgisayar şey bilgisayar diyorum. Yayını bir kez kapattığın zaman bir daha yataya geçerken hata veriyor. Bilgisayar şey telefonu kapatıp açman lazım. YouTube uygulamasının bence bir şeyi. Bug'ı mı diyeyim, problemi yani hani. Yatay yayını kapattığın zaman bir daha bir telefonu kapatıp açman lazım gibi oluyor. Yataydayken yatay açıyor gibi yapıyor. Hata verip kapatıyor. Sonra ancak dikey açıyor. Ondan dolayı, yoksa hani kimse böyle dikeyi tercih etmediği için ben de çok dikey açasım gelmiyor. Ama bu sefer yenileceğiz herhalde fena. Ya bu ne, direkt kalkan adama gidip patlaması da gıcık oluyorum ya şu kafanın.
Hasan aynen ya. Sen en başta burada oynasan belki keserdik ya. Bir önceki elde senin burada ağır üstünlük kırman bize şey yaratmıştı belki de. Bak sen yine bu, buraya gelince biz öne geçtik. Selman tutturabilir mi acaba hiç o hiperle? Helal Bilge. Helal. Neyse gidecek dedim. Aleykümselam Müt. Hoş geldin. Hacı bir şey yapmıyorum ama en azından çok çok da ölmüyorum. Yer alıyorum anca. Ne yaz Bedirhan? Arkadaşlar haberiniz yok ama üç sezon altıncı bölüm ancak doğrulanmış bir gerçek. Oyuncuların çoğu öldü, yarısı bitti. Şey mi? Squid Game mi konuşuyorsunuz? Ben iki bin yirmide yükledim abicim ama iki buçuk sene falan oynamadım ya. Ahmet e, denk gelemeyeceğim ama şimdi ya. Danilo, can you translate that in English? Şu mesajı çevirebilecek var mı? Rusça yazmış ya. Danilko. Loading season. Odaya geliyoruz mu? Engin şu an dolu ya. Kendi aramızda oynuyoruz da şey yaparız. You are from Russia. Yeah, I, I can understand that from your language. But I don't know what did you write. Can you type that in English, please? You can use translate maybe.
Mor Siyans tam amatör ya. Bodoslama oynuyor ya. Hiç, hiç, hiçbir hesap kitap yapmadan. Mortis var şurada. <laughs> Allah var kaç kez öldü. <laughs> Mortis kaç kez öldü çok merak ediyorum ya. Let's play dude after the stream please. I am from Russia and I don't know English, so I won't able to answer, but if you agree, give me a thumbs up. Danilko, Barış helal ya döktürmüşsün. Are you in my friend list? Are we friends in the game now? İbo bir aradı ondan kapalı. Şey ya İbrahim aynen şimdi geldi atar da ye- yeğenim aradı ya ikidir arıyordu. O yüzden şey yapamadım. Danilko, okay, we, we will we will play after. You asked me for thumbs up.
Çözdüm Rusya'yı diyorsun. Ekliyse ben niye bilmiyorum. Çok enteresan yalnız ya. Bedirhan. Bu kısmı da. Morsin İperi var ama değil mi? Baz varmış bir de orada. Bana da yok kardeş, bir bok anlamıyorum. Klavye çevrim bekliyorum zaten. Abiniz de ilk defa oynamış be. Abi sence kayıtlar mı ustalık mı? Ya ustalıkta da nasıl veriyor, ben ustalığı toplamıştım. Şimdi şey de gayet iyi oluyor ya benim için. Kayıt. Bilmiyorum yüz yirmi bin yapan var mı? Yok, yoktur diye düşünüyorum ya, var mıdır? Benim doksan beş bin oldu zaten mesela. Daha üstü falan yoktur diye düşünüyorum. Abi ben zaten Rusça öğrenmeye çalışıyorum. Hatta hala devam ediyor ama cidden çok kolay. Valla bence yeni alfabenin hepsi zor ya. Abi dün Sprout'u çıkardım. Hayırlı olsun Silviox. Kaç karakter eksik ki? Hayray geçmişim. Ya geçmişimdir, ben Ünvan'da da geçtim Hayray zaten. Uzaylı oldu mu? Meteor üçtü mesela. Ben uzaylıydım. Çok şey değil. Hayranlı hesaptan iyi olduğu yönleri vardı zaten. Benim kendi hesabım. Ama adamlar oyun, oyunculukta falan efsane. Şeyde geçsen ne olacak? Buradan birine vurmadım mı ben az önce? Çıktı mı Ozan? Çıkmış. Burada bir tik var, o da benim lan.
beşe beşte ne zamandır oynamıyordum. Keyifli geldi ya bana. Ya kalkanla kurtarıyorlar ya, gıcık oluyorum şeyde. Helal. Beni anlamanız için çok üzgünüm. Eğer zorluysa tercümanla iletişim kurmaya ne dersiniz? If you can type in English, I can understand you, Danilko. Şu an altı konserler. Aleykümselam Uğur, hoş geldin. Alev topu. Tanıdık biridir kesin. İsmi, is- ismi değiştirene göre. Kesene bereket kardeşim. Allah razı olsun. Allah daha fazlasını versin sana. Abi beni de hatırlıyorsun, Yunus Emre beni de al oyuncu Yuvan. Yunus Valla ismi hep buymuyordu ya. Si- Sigmalı birileri vardı ya. Alev, Alev topu diye hatırlamadım ya abicim. Alev topu değildir bir önceki adın. Öyle miydi? Onur, kanalda aktif olanları ekliyorum abicim ya. Assassin Only. Abi şu anda şu yeni görevlerde bug vardı. Hızlı şekilde tıklarsan sana bin kredi veriyor. Allah Allah. Ben hep hızlı tıkladım şeyler ama İbrahim hiçbir şey vermedi. He şey e, açılan diyorsun. Kredi veriyor yalnız bayağı ya şeyler. Bilmiyorum bug var mı da. Onur, kanalda aktif olanları ekliyorum abicim zaman içinde.
Vallahi hiç hiçbir fark yok kardeşim ya. Oyunda eskiden daha keyif alıyordum. Yani amacın çok amacın olmuyor. Hiç master yapmamıştım işte, şu sezon ma- master yaparsam bilmiyorum ya, hiç e, keyifli olmuyor bence. Bir hedefim falan kalmıyor çok oyuna dair bir şey için oynamak için. O yüzden hesap geliştirdiğim zamanları daha çok özlüyorum. Allah var. Şujun aks basmış olabilme ihtimali çok geriyor insanı ya. Gelecek mi gelmeyecek mi? Colette ne yaptı öyle ya? Lan yenileceğiz bu maçı. Mortis kim? Selman mı? Görmedim. Altınsa Selman'dır. Selman. <laughs> Colette'in tam ulti bittiği anda kafasına benim kafayı yedi. Maçın adamı Colette harbi oynadı. Assassin only. Bir tek ben mi atıcıyım? Helal valla. Şu kadroyla da yendiniz. Etlerin efendisi. Hoş geldin. Oynuyor musun sen de Yiğit? Minecraft. Do you like Tick very much? What do you think about Frank? Frank is good brawler, but I don't play much. I'm not good at it.
But yeah, I think it's very fun to play with Tick. İspanyolca mı yok be abicim, biliyorum. Almanca biliyordum biraz çok. Onu da çok şey yapmıyorum. Alev topu şey, telefon çok ısınıyor ya. Kamera açtıktan sonra şey yapacağım. Herhalde bu cumartesi falan başlarım. Gelsin kamera. Kesinlikle. Kesinlikle Yiğit. Lirayı orada kaçırmama ayarı oldu. Sıcaktan yalnız öyle bir kasıyor ki. Eh, dört kişi yok edildi. Oğlum az önce hiperini attığıyla denk gelmedi. Ne ara şey yaptı? Ah be Ahmet. Abi ben, ben bu yayını da kapayım. İkidir yine arıyor. Konuşamıyoruz. Ahmet'i bir arayayım da. Üstüne şey yapayım ya. Açayım. Ö- özür. Şeye bakarken de. Yani ben şu telefona tekrar bakayım ya. Abi ne olur ekle yine. Abicim şey, kanalda aktifleri ekliyorum. Alev topu ne, ne, ne demiştin anlamadım. Ben şu telefona da bakayım, öyle şey yapayım. Gireyim. Ceyl, Ceylan diye hatırlayamadım abi ya. Üyelik hediye geldi. Evet, ben hiç oynayamamışım da bu arada. Şey, ben şu telefona bakayım, öyle geleyim ya. Yayında yatay içerim ayrıca tekrardan. Şu şey yapayım. Hamza, kanalda aktifleri ekliyorum ben. Deniz, yenisin sen ama. Tamam, şu şey yapıp geliyorum ben. Ee, telefon açıp geleyim. Bir saniye. Size de şey yapayım.